Kaç saat oldu ya deprem?
Yani ben de bir tane çözüm bulmaya çalışıyorum. Sevil Sevil de bana diyor ki, Sevil de bana diyor ki şey
Emre gel gidelim çaya bak. Ne oldu?
He ya, tam zamanı.
Ne istiyorsun?
Ben oyuncak istiyorum ama bir kez oyuncağım olmuştu. Onu da kuzenim, kuzenim kırdı ve sonrasında annesine ağlamış rolü yaparak neydi?
Ev, eviniz yıkıldı mı depremde?
İnandırmaya çalıştı. Çöktü. Yani böyle içi çöktü.
Oyuncak, oyuncakların da evde kaldı değil mi?
Her şeyim evde kaldı.
Şimdi oyuncak istiyorsun değil mi? Kimde
Ben o zaman dedemgildeydim.
Ben de oyuncak istiyorum.
Neydi? Annemgil de hastanedeydi.
Ben, ama bunlar şans ama bunlar şansa neden gideymiş?
Ben de oyuncak istiyorum.
Oyuncak istiyorsun değil mi? Sana oyuncak versinler değil mi?
Ben de.
İsmin
Abi bir şey
Ben de İlayda.
neydi?
istiyorum. Ben, ben oyuncak falan istemem ama
Ben Loy bebek istiyorum.
Ne istiyorsun?
kuzenim
Loy bebek.
Loy bebek. Nasıl bir şey o?
Lol.
Ee, şey ben de istiyorum böyle küçük biberonu var, eşyaları var.
Yasin abi. Yasin abi. Şey onun hani verdiği o makyaj şeyleri var ya, bilezikler.
Biz de istiyoruz ama abla alım vermediler.
Ha, onlardan mı?
İşte he, onu kırmış işte. He, evet, anca başka yerlere gitmek lazım.
İkinci sınıf. Tam üç, üçe geçeceğim zaman deprem.
Ne hissettin o akşam?
Üçe. He bir.
Akşam böyle.
Uyuyordunuz değil mi?
Ben tam dalmışken orada ne hiç böyle olmayacağını düşünürken böyle oldu.
Efendim? Allah razı olsun ya vallahi. Eyvallah, tamam, sağ ol.